Evet arkadaşlar, üçüncü hattat videomuzdan herkese tekrardan selamlar. Arkayı şöyle kısaca bir gösterdim ama diyeceksiniz ki bu arkandaki ne işe yarıyor? Hani çoğunuz belki biliyorsunuzdur, belki bilmeyenleriniz vardır. Bunu birazdan ben size soğan yerinde göstereceğim. Evet, hattat inceleme videomuz şu anda yakın bir zaman önce atmıştım. Gayet güzel bir, yeterli bir görüntülenme aldı. Devamını bekliyoruz. Onun peşinde bir dip kazan videosu attım. Traktörle ilk işçiye tarlada. O da gayet güzel bir talep. Evet, şimdi üçüncü videomuzdayız. Üçüncü iş videomuz. İkinci iş videomuz diyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar bu arkamdaki ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şu soğanın yüzeyinde görmüş olduğunuz çöpler var ya. Bunların hepsini tertemiz ediyor. Evet, bu arada bir de traktörümüze havalı korna taktırdık. Onu da size göstereyim. Onu da şöyle kenarda inince ben size bir göstereyim. Ondan sonra arkamdaki makineyi göstereyim. Amcamız da kolay gelsin. Başak yapıyor şu an tarlada. Soğanımızı kaldırdık arkadaşlar. Soğan dönüme ortalama 5-5,5 ton arası bir verim verdi. Yani bereket versin, ne diyelim, ilacını, gübresini, yağmurlamasını hiç eksik etmedik ama Allah'ın takdiri tabii. Allah ne kadar verdiyse nasibimize onu alıyoruz. Bereket versin diyelim. Şimdi tarlamız biraz otluydu arkadaşlar. Otunu tabii işçiler söktü etti. O da tarlanın yüzeyinde bu şekilde kaldı. Bunları arkamızdaki geri geri tırmıkla. Hani bizim <laughs> köyde biraz bunun tabiri farklı. O yüzden ben onu videoda söylemeyeceğim. O yüzden ben geri geri tırmık diyeyim ben size. Şöyle bir çöpünü möpünü bir toplayalım. Öyle ortadan ben başlayayım. Bununla hani şunu şu şekilde düşünün. Şöyle bir göstereyim ben size kendimi. Arkadaşlar bunu şu şekilde düşünün. Hani ayçiçeği hasat ettiğiniz zaman ayçiçeğinin bir sap toplama tırmığı var ya. Hani onda motor ileri ileri gidiyor. Bunda geri geri gidiyorsunuz. Şöyle bir göstereyim bir. Bir minibüs daha geldi ama arkadaşlar tarlayı herkes başakladı yani. Burada daha yer kalmadı. Daha soğan kalmadı tarlada. Şuradan başlayalım ha, şuradan. Şöyle geri geri gidelim. Şöyle göstereyim ben size arkayı. Evet. Şimdi tarlayın şöyle bir çöpünü ortaya toplayalım. Yukarıdan da aşağı. Ondan sonra abi kenara biriktireceğiz. Abi yolun kıyında falan orada da yakarız artık. Ya bu sen de her şeyi ötme ya. Bu da her şeyi ötüyor. Her şeyi ötüyor. Bunun fişini sökmek lazım aslında. Şöyle bir indirelim hafif bir yere.
Şöyle tekerlekleri var arkadaşlar kenarlarında. Şöyle camı da açalım. Daha net görün. Havalı kornayı da birazdan göstereceğim. Şöyle dişlerimiz de yere değsin. Ağır ağır bir geri geri gidelim. Takviyede. Viteslerimiz de bayağı bir açıldı arkadaşlar. Bakın çok rahat bir şekilde bütün vitesler geçiyor artık. İlk başlarda pek geçmiyordu ama. Şöyle bir takviyede sadece makineyi ayarlamak için takviyede gidelim. Bakın görüyorsunuz. Bütün sapı çöpü topluyor. Bunda da bu şekilde yavaş gitmiyorsunuz. Bunda biraz daha hızlı gidiyorsunuz da ben daha makinenin bir ayarına bakayım, ondan sonra hızlanacağım. Makine dediğim de demirden yapma bir şey. Evet, artık hızlanabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde tertemiz çıkıyor. Şimdi az daha şöyle yarıya bir getirelim. Bunu ha buraya bırakalım. Şimdi havalı kornamızı göstereyim ben size. Videoyu fazla uzatmadan. Saçın başına dağınık arkadaşlar. Sabahleyin soğan çektik. Tarladaki soğanı kaldırdık. Motorun arkası giyim mağazası gibi. Ne ararsanız var. Ne ararsanız. Bu da yeni takmış olduğum ledler. Şurasından şöyle bir çıkartalım. Evet arkadaşlar, kornamız 3 zurnalı. Metal bir korna, plastik değil. Tekrardan yerine oturtalım. Evet arkadaşlar, tırmığı bir de dışarıdan görün şöyle bir. Yani bayağı geniş. Aha buraya kadar aldığı zaman bizim 275 traktör ittiremiyordu yani arkadaşlar. Onun gücü yetmiyordu. Ama tabii traktörümüz sağ olsun çift çeker. Allah razı olsun. Bir de yarıdan da bu tarafa getiririz. Buradan da aşağı götürürüz. Şimdi biraz da sohbet edelim arkadaşlar içeride. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben neyi unuttum biliyor musunuz? Aslında unutmadım da. Bir saniye. Ben size havalı kornanın sesini duyurmayı unuttum. Ama onu da unutmadım. Şimdi amcamız dibimizdeydi. Hani ona bastım zannetmesin, korkmasın diye basmadım. Ama birazdan bir 5-10 saniye sonra basacağım. Şuraya kadar az toplayayım. Az şuradaki bir geri ittirelim arkamda görmüş olduğunuz öbeği. Basada. Hadi size biraz arkaya görün.
Aşağı tarafa gidelim. Aşağıda kornaya basacağım arkadaşlar. Kornayı unutmadım. Evet, şimdi kornamıza basalım. Bakın arkadaşlar, kornamız yine buraya bağlı. Normal kornamızı iptal ettirdik. Şöyle sesini de duyun siz. Şurayı da açayım. Kornamız bu şekilde arkadaşlar. Amcamız da ona bastık zannetti ama kusura bakma amca, lütfen. Sana basmadım. Evet, şimdi biraz daha geri geri toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben size, hatta traktör almak isteyenler bu videoyu mutlaka izlesin arkadaşlar. Kaç saat yaptık biliyor musunuz? 27 saat yaptık. 27 saate kadar olan görüşlerimi sizlerin hepsini aktaracağım. Şimdi ben bunu da geçen gün öğrendim. Bir yorumlarda bir arkadaşım yazmış. Çok teşekkür ederim. Şuradaki tuşa basılı tutup buradakine de basılı tuttuğunuz anda hem hızı hem devir gösteriyormuş arkadaşlar. Bunu da ben yeni öğrendim. Çok teşekkür ederim söyleyen kardeşime de buradan. Evet, şimdi kardeşim derken yorumlarda bana bir yorum geldi. Şimdi yorumlarda bir yorum geldi dediğim gibi. O yorumu benim gerçekleştirmem zaten aklımdaydı. Size çok sürpriz bir videom var. Çok çılgınca bir video. Hani biraz evet, Hattat'ın sınırlarını zorlayacağız arkadaşlar. O videoyu mutlaka kaçırmayın diyeyim ben size. Ama evet, çok ses geliyor. O videoyu mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Ben size diyeyim. Abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Hattat'ın sınırlarını bu sefer çok kötü zorlayacağız. Hem de soğan yerinde. Hani şimdi aklınıza ne geliyor? Bir saniye. Şimdi aklınıza ne geliyor? Diyorsunuz ki ya sürüm yapacak atıyorum, ya bir alet takacak ama ne takacak bu çocuk arkasına? Onu düşünmediniz diyeyim ben size. O video geldiği zaman mutlaka görüşelim arkadaşlar. Bu sefer Hattat'ın sınırını zorlayacağız.
Normalde hattatı pek zorlanmaz diye tahmin ediyordum o videoda. Ama dün TR6 ile bir çizer işlemi uyguladık arkadaşlar. Çizer vurduk. O zaman soğan yerinin ne kadar sert olduğunu gördüm. Dedim ki arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım bu videoyu gördükten sonra hattat almaya karar verecek. Ya almaya ya da almamaya. O videoyu mutlaka kaçırmayın derim arkadaşlar ben size. Geri geri tırmığımız da muhteşem bir şekilde ilerliyor. Bu tırmığı da arkadaşlar herhangi bir tornacı da yapar zaten. Ama güzel bir iş yani. Çok pratik bir tırmık. Ondan sonra başka ne diyeyim ben size. Güzel bir çöp temizliyor yani. Çöp savar. Arkadaşlar bu arada beğenilerimiz çok düşük geliyor yani izlenmelere göre. Yani şu videoyu izlerken bir de bir like atıp devam etsek hiç de fena olmaz. Şu taraf daha önce iniyor. Ama tabi bunda kolun ayarsız olması pek önemli değil. Yan kolların. Çünkü tarlaya girdiği zaman eşitleniyor zaten. Ama camı açmadığım bir saniye şöyle bir... Yok. Pardon, yanlış sileceğe bastık. Şöyle bir temizleyelim. Tamam. Tamamdır. Çok da güzel etmedi ama. Şurada biraz yaş bir çöpümüz var. Şimdi ben size arka camı açmak istiyorum da. Arka camı açtığımız zaman da bir kötü bir ses geliyor. Buraya bayağı biriktirdim. Hadi biraz da traktörü dışarıdan görün bakalım. Muazzam bir görüntü işte arkadaşlar. Bunu alıyor alıyor temizliyor yani arkadaşlar tarlayı, gayet güzel. Hani bunun yerine bir one way çekebilirdik hani goble. O da gayet güzel parçalardan ama otlarımız daha yaş olduğu için arkadaşlar bunu pek parçalamaz. Otlarımız daha hep yaş. Yağmur atıştırdı. O nemlendirdi bunları biraz. Ondan dolayı dedik hani bununla çıkaralım. Ondan sonra akşamleyin bir dip kazan vuracağım buraya. Akşam ya da yarın. Artık ne zaman müsait olursam. Dip kazandan sonra videomuz geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen yukarıdaki silecek hala çalışıyor mu ya?
Evet, çöpümüz burada gayet güzel bir sıra yapmış. Buraya balya makinesi girse ne olur arkadaşlar? Sizce ne olur? Makinem parçalanır yoksa onu balyalar mı? Şimdi şuradaki sıraya geri geri ittirirken ben size Hattat hakkında görüşlerimi açıklayayım arkadaşlar. Fazla da lafı uzatmadan. Ama işlem gayet güzel oluyor. Zevk verici bir iş. Ya Allah Allah. Şöyle ağır ağır gidelim ya. Ağır ağır gidelim. Ağır ağır konuşalım biz. Tamam. Ya böyle çok da ağır oldu ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben geçenlerde bir Hattat inceleme videosu yayınladım. Ondan sonra oradaki yorumlara dayanarak sizlere 27 saatlik Hattat görüşlerimi açıklıyorum şimdi. Arkadaşlar Hattat'ı kullanalı da 27 saat yaptık. Hani daha henüz bir arıza olmadı. Arıza açmadı daha. Hani daha sıfır bir traktör. Ondan sonracığıma ne diyeyim? Daha traktörden memnunuz. Hani 27 saat kullandık, soğan kestik, on dip kazan vurduk, one way çektik, goble çektik falan filan derken iş yaptık. Ama hani öyle çok fazla da bir iş yapmadık. Ondan sonra traktör güzel arkadaşlar. Şimdi traktörün fiyatı açısından değerlendirelim. Traktörün fiyatı 600 milyar. Hani şimdi bu traktöre gidip de Massey Ferguson 5410'la ya da New Holland'ın atıyorum T6020'si, ama o çok büyük olur da. Yani New Holland'ın öyle küçük bir Avrupa serisi TL90. Bunlarla kıyaslayamayız. TL80. Bu traktörü bunlarla kıyaslayamayız. Bu traktör yerli bir traktör. Ama o traktörler Avrupa traktörleri arkadaşlar. Hani bir olmuyor. Şimdi her traktörün de dediğim gibi fiyatı belli, özellikleri belli. Buna göre artık bu sizin kendi tercihinize kalmış. Şimdi traktör ortadan egzoz denilmiş. Evet, ortadan egzoz hani 2022 model bir traktöre göre biraz çirkin bir görüntü var. Ortadan egzoz olması. Keşke ortadan olmasaymış, daha güzel olabilirmiş. Ondan sonra traktör 3 vites. Hani bu 3 vites yerine şuraya bir levye değil de bir power shuttle gibi bir şey koysalar gerçekten güzel olurmuş 2022 model bir traktöre göre. Ondan sonra vitesleri çok hızlı arkadaşlar. Takviyeleri hızlı. Ondan sonra vitesler hızlı geliyor. Bir fazla bölücüsü olmadığı için iki tane bölücüsü var. Bir de ayrıca bir tavşanı kaplumbağası var.
Şöyle biraz elim yoruldu ya. Biraz şöyle anlatayım size. Traktör 600 milyarlık bir traktöre göre, 650 milyarlık bir traktöre göre gerçekten rahat. Hani güzel bir kabini var arkadaşlar. Bir de o açıdan değerlendirelim. Ben bu traktöre 275 Massey Ferguson'un inip biniyorum şu anda. Ondan indim, buna bindim. Ondan dolayı traktör bana rahat geliyor. Yani kliması var, teybi var. Ondan sonra rahat rahat klimamız zaten en önemli etken. Sıcak havalarda soğuk, soğuk havalarda sıcak. Yani bundan daha önemli ne olabilir? Traktör evet hani biraz şu anda daha açılmadığı için biraz sert. Sizin deyiminizle kazık gibi. Ama bizim amcaoğulları aldı. Onlar bir yaklaşık 100-110 saat yaptı. Onların traktörle bunun arasında fark var. Onların vitesleri çok daha yumuşak bundan. Onlarınki bayağı açıldı. Umarım bizimkiler de açılır. Yani şimdi şu işi bir 75 Ferguson'la yapmak vardır arkadaşlar. Tozun toprağın içinde. Ama bakın ne güzel klimamız var. Kapalı kabinimiz var. Yani bundan daha rahat ne olabilir? Geliyorsunuz sıra başına, düğmeyle kaldır indir. Hani şunu da diyeceksiniz. Şunu da diyeceksiniz. Ya bu özellikler çoktan vardı. Ya arkadaşlar bizde bir de 2006 TL100A da var. Sıkıntı yok. Zaten ben bu özellikleri biliyorum. Ben Hattat olarak kıyaslıyorum. Traktör olarak. Hani bu Hattat'ın A serisi var bir de. A70, A80 falan. Onların bundan daha özellikli olduğunu söylüyorlar. Ama bilmediğim için bilmiyorum. Binsem belki görüşlerim değişebilir. Ama şu anda kullanıcı olarak gerçekten memnunuz. Almak isteyenler de bence düşünmesin yani. Şöyle söyleyeyim. Bu ay rahat bir 10 tane sattı herhalde bu 85 bizim bayide. Ne zaman görsem bayide var. Bizim bir de bir Eren abi var, o da aldı. Ondan sonra ben 85 hatta servisindeydim. Servisteyken bir tane daha geldi. Bir berbere gittim tıraş olmaya. Oradaki abi de almış. Falan derken böyle ben bayağı bir denk geldim alanlara. Hani soruyorlar nasıl, memnun musunuz diye. Gerçekten biz şu anda memnunuz yani arkadaşlar traktörden. Çift çeker düğmeli olsaydı iyiydi. Bunu daha buraya yığalım, böyle bırakalım. Dediğim gibi yani arkadaşlar öyle her şeyi fiyatına göre değerlendirmek lazım. Yani bir 54 ona 1,5 trilyon verince, pardon 1,5 milyon verince hani özellikler gayet normal geliyor. Bu 650 milyarlık bir traktör. Hani abilerimiz ne güzel bize bir ibre de koymuş. Tümosan'da, Başak'ta, Erkunt'ta da var aynı ibreden. Yerli traktörlerde. Ondan sonra çıtır çıtır avını indirip kaldırıyoruz. Hani biraz evet kaput yapısı olarak estetik bir kaput yapısı yok. Eski traktörlerle aynı. Hidrolik kumandalarımız eski tip. Ama kompresörümüz de var. Bir de olumlu açıdan bakalım yani arkadaşlar. Hep de kötü düşünmeyelim. Telefon tutacağını da buraya koydum ama o tutmuyor ki ya. Tutuyor, telefon düşüyor. Telefon parçalanacak artık.
Hostes koltuğumuz da var. Gayet güzel. Rahat. Bu Ferguson'larınkinden rahat. Onu söyleyeyim size. Güzel bir manzara eşliğinde tırmığımızı çekiyoruz. Şuraları toplayalım. Direksiyonumuz çok kibar ya. Çok güzel bir direksiyonu var. Traktörün gücünü soracak olursanız arkadaşlar, traktör ciddi manada güçlü yani 85 beygire göre. Hani ya sürpriz videomda da göreceksiniz de. Hani şimdi öyle diye diye nazar değdirmeyin. Umarım videoda rezil olmam. Beni Hattat şaşırtmaz. Hattat hakkındaki yorumlarınızı arkadaşlar, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, sormak istediğiniz soruları yorumlarda cevaplıyorum. Evet, bir de şu konuya değineyim. Hattat hakkında diyorum ya, karıştırdım. Korna hakkındaki fiyatı öğrenmek istiyorsanız korna fiyatları değişiyor arkadaşlar. Hani ben size bu korna hakkında fiyat veremeyeceğim çünkü bize de fiyat verilmedi. Bizim çok yakınımız, buradan da reklamını yapayım. Çelik Akü Mahmut Ustam sağ olsun bize taktı. Artık o bize fiyat vermedi diyeyim ben size. Ama size taktırmak istiyorsanız Amasya Suluova sanayi sitesinde taktırabilirsiniz, yani bana ulaşabilirsiniz. Ben de oradan size ulaşırım. Çok güçsüz bir kornası vardı arkadaşlar. Bastığın zaman duyulmuyordu. Biz de dedik taktıralım yani, hani güzel ya. Bayağı da ot varmış. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrardan merhaba. Biraz hani derler ya müzik ruhun gıdasıdır diye. Gerçekten de gıdasıdır arkadaşlar. Benim ayrı bir müzik takıntım var teybe karşı. Biraz müzik dinledikten sonra tekrardan kaldığımız yerden devam. Kaldığımız pek bir yerde kalmadı aslında. Tarlanın çoğunu bitirdim.
Şu şekilde ufak tefek yerleri kaldı. Bir de şurada büyük bir höbek kaldı. Onu da aldıktan sonra bitecek. Ondan sonra dip kazana belki bugün geçerim, belki yarın geçerim, belli olmaz. Geri geri tırmımız da bu şekilde. Traktörümüzü de gördünüz. Yani hakkında yorumlarımı da yaptım size. Ondan sonra havalı kornamızı da gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar durum vaziyet. Geri geri otlu motu ittiriyor işte. Çok işlevli tırmık. Evet arkadaşlar, tekrardan akşam ettik. Akşama kadar soğan çektik. Tırmığımızı vurduk. Bugünlük işimiz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu videoyu beğenmeden geçmeyelim yani. Bir like atalım. Öyle yolumuza devam edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tabii o çılgın videoda olacak büyük ihtimalle. Tahtanın sınırlarını zorlayacağımız videoda. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.